Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 6. sınıf bölünebilme kuralları ile ilgili ikinci videomuzda sizlerle beraberiz arkadaşlar. Videomu ilk seyreden arkadaşlar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda videolarımızla ilgili bildirimler alacaksınız. Hemen kaldığımız yerden konuya devam edelim. Arkadaşlar en son 4 ile ve 6 ile bölünebilme konularımız kaldı. Bunları da hemen hızlı bir şekilde anlayarak gidelim. Şimdi arkadaşlar bir sayının 4 ile bölünebilmesi için son iki basamağının iki tane sıfır ya da 4'ün katı olan sayı olması gerekiyor. Olursa bunlar nedir? 4'e bölünebilir dersiniz. Mesela şu sayıyı ele alırız. Bakın son iki basamağı çift sıfır olduğundan dolayı arkadaşlar bu 4 ile bölünebilir. Bakıyorsunuz son iki basamağı 48. 48 4'e bölünebildiğinden dolayı arkadaşlar bu sayının hepsi 4'e bölünebilir. Bakıyorsunuz ki 24, 24 4'e bölünebildiğinden dolayı bu sayının tamamı yine 4'e bölünebilir dersiniz arkadaşlar. Peki son iki basamak, bakın burada 7 varmış. 7'yi 4'e bölersem ne yapar? 1 kere 4, 4, kalan 3. O zaman arkadaşlar bu sayının tamamının 4 ile bölümünden kalan 3 olacak dersiniz. Buradaki sayıya bakıyorsunuz. Son iki basamağı 82. 82'yi hemen bir deniyorum. 4'e bölünüyor mu diye. 8'de 2 2 kere, 2 kere 4 8 çıkar 0, 2 aşağı buraya bir 0 atarsınız. Ne oldu? 4 ile tam bölünemiyor. Neden bölünemiyor? Çünkü kalan 2 oluyor. Buna da arkadaşlar yine kalan 2'dir dersiniz. Tamam. Yani bu sayıdan 2 çıkarırsam arkadaşlar ben kalan sayı rahatlıkla nedir? 4'e bölünebilir dersiniz. Karşınıza böyle tipte sorulardan çıkacak. Gelelim 6 ile bölünebilmeye. Arkadaşlar bir sayının 6 ile bölünebilmesini istiyorsanız o sayı hem 2'ye hem de 3'e bölünebilecek. O zaman bu koşulu sağlarsa 6'ya bölünebilir dersiniz. Mesela 102 sayısına bakalım. Arkadaşlar önce 2'ye bölünebiliyor mu? Bakıyorum sonu çift. Evet 2'ye bölünebiliyor. Peki 3'e bölünebiliyor mu diye bakıyorum. 1 artı 2 artı 0. Ne yaptı sayıların toplamı? 3. 3 3'ün katı olduğundan dolayı bu sayı da rahatlıkla 3'e bölünebilir dersiniz arkadaşlar. Şu sayımızı değerlendirelim. Bakıyorum 2'ye bölünebilir mi? Evet 2'ye bölünebilir arkadaşlar. Sonunda 6 olduğundan dolayı tamam, bu birinci koşulu sağlıyor. Yani 2'ye bölünüyor. Tamam. 3'e bölünebilir mi? Rakamlarını toplayalım. 4 artı 5 artı 3 artı 6. Topladım ne yaptı? 9. 9 daha 18 etti. 18 3'ün katı olduğundan dolayı arkadaşlar bu sayı 3'e de bölünebiliyor. O zaman bu sayının hepsi tamamı yani hem 2'ye hem de 3'e rahatlıkla bölünebilir dersiniz. Şu sayımızı değerlendirelim. Bakın arkadaşlar bu sayı 2'ye bölünemez. Neden? Son rakamı tek olduğundan dolayı bu sayı kesinlikle ve kesinlikle 6'ya bölünemez. 3 ile bölünebilmeyi değerlendirmem hiç gerek yok. Şu sayımızı değerlendirelim. Bakıyorum çift, o zaman bu 2'ye bölünür. Tamam. Yazayım hemen.
2'ye bölünebilirliğini kontrol ettikten sonra 3'e bölünebilir mi diye bakıyorum. 6 artı 2 artı 9 artı 8. Ne yaptı? 15, 10 daha 25. Şimdi arkadaşlar 25 sayısı 2'ye bölünüyor. 25 sayısı 3'e bölünebiliyor mu? Hemen deneyeyim. 3, 8 kere 3, 24 ne yapıyor? Kalan 1. O zaman bu sayı 3'e bölünemediğinden dolayı arkadaşlar tamamı, sayının tamamı da 6'ya bölünemez diye genelleyebilirsiniz. Tamam. Bölünebilme kuralları bu kadar arkadaşlar. Bireysel bireysel baktığınızda yani 2 ile 5'e, 10'a, 3'e, 9'a, 4'e, 6'ya baktığınızda kurallar basit. Fakat iş şurada değişiyor arkadaşlar. Bu kuralların hepsinin birbirleriyle karıştığı soru tipler var. Orada biraz karıştırmaya başlayacaksınız. Onunla ilgili de zaten soru çözümlerim olacak. Şimdi bu konuyu biraz harmanlayacak küçük çapta biraz örnek çözelim. Şimdi demiş ki rakamları toplamı 21 olan bir doğal sayının aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünebileceği kesindir. Şimdi arkadaşlar rakamları toplamını biz hangi sayılar için kullanıyoruz? Ya daha doğrusu hangi bölünebilme kuralları için kullanıyoruz? 3 ile bölünebilme, bir de 9 ile bölünebilmede kullanıyorduk. Doğru mu? O zaman bakıyorum. Şimdi 21 9'a bölünemez. Zaten seçeneklerde 9 yok. 9 gitti. Bakıyorum 21 3'e bölünür mü? Evet bölünür. O zaman 3'e bölünebilmesi arkadaşlar bunun kesindir diyebilirsiniz. Tamam. İkinci sorumda rakamları farklı. 3 basamaklı en büyük doğal sayı. Bakın rakamları farklı. 9, 8 ve 7 olur. Neden? 3 basamaklı oldu. En büyük sayıyı en başa getiririz. Sayıları biraz azaltarak gideriz. Tamam. Peki bu sayı aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünebilir? Arkadaşlar 2'ye bölünemez. Neden? Bak şöyle çarpı atayım. Sonu tek olduğundan dolayı 2'ye bölünemez. 5'e de bölünebilmez. Çünkü 5'e bölünebilmesi için rakam, yani sayının sonunda 0 ve 5 rakamları olması gerekiyor. Bakıyorum 4'e bölünebilir mi arkadaşlar? 4'e de bölünebilmez. Çünkü 87 4'ün tam bir katı değil. Fakat 3'e bölünür. Neden? 9, 8 ve 7'nin hepsini toplarsam ne yapar arkadaşlar? 24 yapıyor. 24 de 3'ün bir katı olduğundan dolayı bu sayı yalnız ve yalnız 3'e bölünebilir dersiniz. 4 basamaklı rakamları farklı 7, 6, 5, M sayısı. Böyle okudum çünkü 7650 mi, 5 mi, 54 mi, 53 mi ne olduğunu bilmiyoruz. 5 ile kalansız bölünebildiğine göre M kaçtır? Şimdi arkadaşlar buradaki soru tipine sizin dikkat etmeniz gereken nokta şu oluyor. Rakamları farklı diyor. Tamam. Rakamları farklı. 5 ile bölünebilmenin kuralı neydi arkadaşlar? Son rakamı ya 0 ya da 5 olacak. Fakat buraya 5 yazamayız. Çünkü 5'i burada kullanmış ya, rakamları farklı dediğinden dolayı M sayısının 0 olması gerekir ki o zaman cevap arkadaşlar ne yapacak? A seçeneği olacak. Tamam. Burada şuna yanılabilirsiniz. Hemen 5 yazabilirsiniz. O zaman yanlış cevap olur.
Yukarıda hangi numaraları kutudaki sayı 9 ile kalansız olarak bölünebilir? Arkadaşlar 9 ile bölünebilmeyi zaten çok iyi kavradık biz hepimiz, değil mi? 9 ile bölünebilme nedir? Rakamların değerleri toplamına bakıyorduk. 9'un katıysa bölünebiliyordu. Mesela 4'ten başlayalım. Rakamlar neler arkadaşlar? 6 artı 0 artı 8. Toplarsam bu rakamları ne yapıyor? 14. 14 9'un bir katı olmadığından dolayı bu sayı 9'a bölünemez dersiniz. Sonra şu üçüncü kısma bakıyorsunuz. Sayım neler arkadaşlar? 2 artı 4 artı 1 artı 5. Bu sayıların hepsinin toplamına bak. 6, 7, 5 daha 12. Bu sayıların toplamı 12 ise arkadaşlar bu da 9'un katı olmadığından dolayı bu sayı 9'a bölünemez dersiniz. 2'ye bakacak olursam sayılar neler? 3, 3, 3, 3, 3. Bakın arkadaşlar toplayayım hepsini. 3 artı 3 artı 3. Ne yaptı arkadaşlar? Bu da 12 değil mi? 12 bu da 9'a bölünemez çünkü 9'un katı olmadığından dolayı gitti. Bir numaralı kutucuğa bakarsam sayı ne? 1 artı 0 artı 0 artı 8. Bunların hepsini toplarsam ne yapıyor? 9. 9, 9'un bir katı olduğuna göre tek bölünebilen sayı arkadaşlar bir numaralı kutucuktaki sayımız olacaktır. Tamam. Şimdi arkadaşlar bölünebilmenin ikinci videosu da bu kadar. Bölünebilme kuralları ile ilgili arkadaşlar size özel olarak seçtiğim soru tiplerinin olduğu videolar paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar ve aynı zamanda bu videoyu ilk defa seyrediyorsanız diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız ki yani soru çözüm videosu paylaşacağımdan bahsediyorum. O zaman kanalıma abone olun ki size bildirimler gelsin, daha rahat takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin arkadaşlar.